Merhaba arkadaşlar. Karavanı hızlıca yükledim. Videoyu çekemedim ama yine bir göle gidelim dedim. Bu sefer yani ani bir çıkış oldu. Şimdi yoldayım. Gidiyorum yani. Hem yolu göstereyim size. Görmüş olduğunuz gibi yolda gidiyoruz. Şu an E5'e çıktım. Karavan arkamızda. Tüm son kontrolleri yapıp çıktım. Hep birlikte gölde keyifli böyle bir balık yapmayı planlıyorum ama bakalım neler yapacağız. Hep birlikte izleyelim. Göle geldik. Şöyle manzarayı sizlere göstereyim. 10 numara bir manzara var. Şöyle karavanımın içinden böyle size. Ben bu manzarayı seviyorum. Karavanın kapısının göle açılması beni mutlu ediyor. 10 numara. Şimdi tabi bir mi fritözde şöyle mi fritözümüz burada. Mi fritözde balık yapmayı planlıyorum ama hep birlikte göreceğiz. Nasıl bir balık yapacağız şöyle. Balığımız olmak üzere. 1-2 dakika sonra balığımız olacak. Şöyle tabağımı da koydum böyle bambu ağacından. Şimdi ben buna çıkartacağım. Demin ben aslında karavanın içerisinde yapıyordum ama baktım hani hafiften balık kokusu var. Şimdi ben 7/24 bu karavanda yaşadığım için hiç riske giremem. Çünkü balık kokusu da ağır biliyorsunuz. Ondan ötürü ben hızlı bir şekilde ne yaptım? Balığı dışarı çıkardım. Zaten dışarıya verdiğim elektrik de şöyle diyebilirim. Yani Şeydi. Ne diyorlar? 0.75 kabloyla çekmiştim. Yani dışarıda ufak tefek böyle ışık işleri böyle hani elektriği kullanırız diye tahmin ettim. Ama şimdi ben mini fritözü çok yüksek bir şeyde kullanacağım için hiç riske girdirmedim yani. Çünkü neden arkadaşlar? Şöyle diyebilir, 0.75 kabloyla yani 2 kilowattlık bir fırın yani mini fritöz çalıştırılmaz. Ondan ötürü de şöyle gözlüğümü takayım. Arabayı da biraz ortada bıraktım aslında. Manzara çok güzel. Yani insan böyle hep böyle yerlerde yaşamak istiyor yani. Gece burada yatıyor, sabah uyanıyor. Böyle güneş doğmuş. Senin için bir güneş doğuyor. Yani bu anlatılmaz yani. Hani ne desem boş yani. Bunun keyfini çıkarmak lazım arkadaşlar. Yani ben mavi ve yeşili sevdiğim için doğanın içerisindeyim. Şimdi balığımız ortalama 15 dakika sonra olacak. Ben şöyle dışarıda böyle güneşin tadını çıkartayım. Şu an hava 22-23 derece. Çok sıcak yok. Çok güzel bir esinti de var. Sesim umarım güzel geliyordur. Mikrofonu kullandım. Arabayı biraz ortada bıraktık ama şöyle diyebilirim. Arabayı orada bırakmamız sebebi aslında karavanın dışarısında kalsın ki hafiften trafik akışına da engel olmadan hani kimse ne bizim karavanımıza çarpsın ne de biz kimseyi engel olalım. 10 numara 5 yıldız bir yani kamp yapıyorum. Ya, kampı tek yapmamın tek sebebi de burada biliyorsunuz eşim kendi işletmesi olduğu için o orada çalışıyor. Yani sabah açmak zorunda, sabah gidiyor. Belki buradan dönüşte de onun iş yerinde şey yapabiliriz yani hani mola verebiliriz. Yani onun önüne çekeriz. Biraz da orada vakit geçiririz. Sonra da başka yerlere çekeriz. Bu şekilde yolculuğumuzu hep birlikte devam ettireceğiz. Biliyorum videolarımı bekleyenler var. Sürekli video yapmamı isteyenler var. Emin olun arkadaşlar. Sürekli ben karavanda 7/24 yaşıyorum ama şu bir gerçek. Şu işte elime tripodu alıp böyle kamerayı açıp video yani ne kadar çeksem de olmuyor böyle hani. Yapamıyorum, yapmam lazım. Çünkü diğer kanala her gün video atıyorum yani hani kripto kanalına. Biraz burayı böyle boşluyor gibi oldum ama en kötü haftada 2 videonun gelmesi gerekiyor. Çünkü niye? Sizlerin de merak ettiği sorular var. Siz de soru soruyorsunuz sürekli karavanlarla ilgili. Ama dediğim gibi video gelecek. Zaten çalışmadan hayata devam ediyoruz. Çok güzel şeyler gerçekleşiyor hayatımızla ilgili. Bunları da paylaşacağım. Arabayı aldık, nasıl aldığımızı çok anlatmadık. Soranlar var. Ben o arabayı bedava aldım arkadaşlar. Cebimden hiç para çıkmadı. Yani para çıkmadı derken kendi araba param aslında bir miktar param vardı.
Ben bunu kripto para borsasına yatırarak birden fazla araba alacak para kazandım. Ve hızlı bir şekilde arabayı aldım. Ondan sonra başka alacağım şeyler de var. Bunlar da sürpriz olsun yani. Onlar da diyebilirim. Piyasa çok güzel gidiyor yani o kanal için. Kanal da iyi gidiyor. Bilginiz olsun. Şimdi ben yemeğime bakayım. Bir yemeğimizi inceleyelim. Şöyle. İnanmıyorum ya. Var ya. Anlatılmaz. Kıpkırmızı olmuş. Tam istediğim gibi yani. Tam istediğim gibi bir yemek olmuş. Anlatamam yani. Anlatılmaz. Görmüş olduğunuz gibi yani gölün kenarında miflitöz uyarı veriyor. Ben piştim diyor. Şimdi o yemeği çıkartıp şöyle şu tabağa koyalım. Görmüş olduğunuz gibi yemeğim öyle on numara. Abo rüzgar var. Anlatamam. Rüzgardan düşebilir. Şöyle sade balık yiyeceğiz. Çünkü omega 3 her zaman yenmesi gereken bir besin yani. Bugün sadece balık yiyeceğim. Söylemiş olduğum gibi şöyle balığımı koyayım. Balığın yanında sadece ekmek yenir arkadaşlar. Bunu bilin yani. Bunu yani rakı balık da yapılabilir. Ona bir şey dediğim yok yani. Ama böyle salataydı, limondu. Yani işi bilmeyen insan, bakın. Yine giderseniz gidin sorun. İşi bilmeyen insan balığa limon sıkar. Balığa limon sıkmak demek balıktan vazgeçmek demek. Bilginiz olsun. Şöyle döndüreyim kendime. Çünkü bu işin doğası, balığın tadını almak istiyorsanız balığı sadece pişirin. Böyle avcarlamanıza da gerek yok yani. Pişirin ve sadece balığın tadını alın. İnsanlar limon sıkıyor, yok bilmem ne yap. Olmaz arkadaşlar. Yok soğan katan var, patates katan var. Bunlardan vazgeçin. Balık sade pişirilir ve balığın tadı almak için. Adam limon sıktı mı ne oluyor arkadaşlar? Yani farklı bir şey yediğini hissediyorum yani balık yediğini. Ben yani hani atamdan, dedemden böyle öğrendim. Dedem de balıkçıydı, anam da yani babam da balığı severler. Yani bulunduğumuz bölge hani deniz bölgesi olduğu için hani bura değil, deniz balığı, deniz balığı yenir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ben yemeği yiyeyim, ondan sonra yeniden devam edelim. Yani hani günlük rutinlerimden hem bahsediyorum. Demin işte yemeğimizi yaptık, yedik. Gölün kenarındayım açıkçası. Ortalama 2021'den bu yana aslında ben hani şunu hani yaptığımı anlatayım. Şükür defteri tutuyorum. Hani bunu bana kimse söylemedi. Hani ben aslında çalışıyordum. Yoğun bir şekilde çalışıyordum. Eskiden de yoğun bir şekilde çalıştım. Hep kamuda çalıştığımı söyledim. Özel bir sektörde hiç çalışmadım. Sürekli kamuda çalıştım. İş değişiklikleri yaptım kamuda. Farklı kurumdan başka kurumlara geçişler yaptım. Ara dönemler verdim. Çalışmadığım dönemler oldu.
Şöyle hayatı gözden geçirdiğimde benim aslında hani şükretmem gereken milyonlarca şeyin olduğunu hissettim aslında. Ama bunu sadece dilde söyleyerek geçmek biraz basit kalırdı. Ben bunu hani deftere yazmayı tercih ettim. İlk başlarda işte bir deftere yazdım, bitti, mutlu oldum böyle. Ondan sonra bulunduğum noktalarda A4 kağıtlarına yazıyordum şükürle ilgili. Hani işte yani şükretmek için bir sürü sebep buluyordum. Başına sebebi yazardım. Bazen yazmadan şükrederdim. Sonra baktım aslında defterin de yetmediğini, ilk defter bitti, ikinci defter bitti, bir daha defter aldım derken baktım hani işin içinden çıkamayacağım. Ondan sonra ben dijitale geçeyim dedim. İşte dijitale geçtim, bir uygulama indirdim. Orada sınırsızca yazabilirdim. Burada şimdi diyebilirsiniz hani bazılarınız hani lan geri zekalı yani direkt dilinden şükret işte vesaire diyebilirsiniz arkadaşlar. Aslında hani dilinle şükretmeyle yazılı şükretme, hani bir kağıda yazmak çok farklı bir ambiyansı var. Hani bunu yaşayan bilir, yapan bilir. Yapmayan hiçbir şey anlamaz. Ben hani hayatımdaki değişimleri gördüm yani. Bunu hissettim. Ondan dolayı bu rutinimi bozmadım. Nerede olursam olayım zaten tabletim sürekli benim yanımda, sürekli yazıyorum arkadaşlar. Çok da güzel gidiyor. Not defteri tutmuyorum. Çünkü hani defter çok şey oldu. Adı neydi? Sürekli bitiyor yani hani sürekli bitiyor ve ben sürekli yeni bir defter alıyorum. Ondan sonra bunları yani saklamam gerekiyor. Sonradan evi de boşalttığım için belki bir koli defterim oldu. Ondan dolayı dijitale geçtim. Dijitalde her şey daha güzel. Hem yine aynı. Yani nasıl diyeyim? Aynı renk tonuyla mesela. Mesela beynim mesela ya da bizler ne? Tükenmez kalem. Ondan sonra mavi. Kağıt aynı kağıt yine zaten. Hissiyat yine aynı hissiyatı veriyor yazarken. Yazmak farklı. Benim böyle bir rutinim var. Açıkçası bilginiz olsun arkadaşlar. Bunu da bu videoda paylaşmış oldum. Bunu beni yakından tanıyan, yani gerçekten yakından tanıyan bilir. Yakından tanımayan hiç kimse bilmiyor. Bunu işte eşim biliyor. Ondan sonra belki bir kişi daha biliyordur, iki kişi biliyordur. Ondan haricinde hiç kimse bilmiyor yani. Bilginiz olsun. Bu bilgiyi de sizlere paylaşmış oldum. Şükretmek güzeldir arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Şimdi videonun altına gelebilir. Keyfin yerinde, hayatında istediğin hayatı yaşıyor diyenler olabilir. Beni tanıyanlar ne gibi zorlukları atlattığımı, yani şu an bu, yani şu herkesin başına gelen zorluk seviyesi kişinin kendine göre hani sınavıdır. Benim de başıma, emin olun, sizlerin başına gelenlerin belki 10 misli geldi. Ama hiçbir zaman oturup ağlamadım ya da yakınmadım, bunu bilin. Ben hedefime doğru giderken sürekli engellerle karşılaştım. Başıma gelmeyen kalmadı yani. Parasız kaldığım dönem oldu. Sıfıra sıfır eksilerde olduğum dönemler de oldu. Hiçbir şeyimin olmadığı dönemler de oldu. Yani bir çöpüm bile yok yani. Bir canım var, bir ben varım. Öyle bir dönemlerim de oldu yani. Evlendikten sonra. Yani başıma gelmeyen kalmadı. Yani hani anlatılmaz. Hani ben dert anlatarak büyütmek taraftarı değilim. Ondan hani genelde anlatmamayı tercih ediyorum. Ama emin olun herkesin başına her şey gelebilir. Zaten dertler, sıkıntılar bu şeyin, oyunun sınavı zaten. Sınavdayız. Onun için bunları başınıza gelse de dert olarak görmeyin. İşte o zaman emin olun sınavı atlatmış olursunuz yani hayat sınavını. Her sınavın sonunda mutlak bir ödül vardır. İyi veya kötü yani hani büyük ya da küçük. Sınavı nasıl geçtiğinle alakalı. Bilginiz olsun. Ben hayata bu şekilde bakıyorum. Ondan dolayı tadını çıkartmaya çalışıyorum. Hatta işte bir kaza oluyor. Biri şükrediyor, biri de isyan ediyor. Halbuki kaza aynı oldu. Aynı maddi hasar var iki araçta da. Biri şükrederken biri isyan ediyor. İşte ikisinin bakış açısı farklı, ikisinin sınavı farklı olmuş oluyor. İkisi de aynı sınava girse de emin olun isyan eden başına bir daha aynı olay gelecek. Aynı olay yaşayacak. Şükreden hızlı bir şekilde ödüllendirilecektir. Bunu bilin yani hani çalışma sistemi hani dünyanın, evrenin hani bu şekilde bilginiz olsun yani. Yani şükürle ilgili söylediklerimi de hani şey yapmayın arkadaşlar, hani nasıl diyeyim? Böyle hani diyorlar yani işte 17 bin alan adama şükretmeyi öğret hani işte bazıları işte yüksek maaş alanlar işte şükredin falan derken aslında burada maddiyat olarak değil şükretmenin frekansına yani hani enerjisine gidin diye söylüyorlar. Yani bunun dini boyutta da yeri var zaten şükretmenin, minnettar olmanın da yani hani şükretmek, minnettar olmak aynı şey zaten. Ben hani defterimi tutuyorum günlük, her gün şükürlerimi dile getiriyorum. Ya bunu genelde ben sabah uyandığımda yapıyorum. O zaman emin olun şöyle diyebilirim. Yani hani daha günüm daha güzel geçiyor yani bilginiz olsun yani hani mutlu geçiyor günüm.
Evet arkadaşlar, karavanı bıraktığımız yere gidiyoruz. Öğlen karavanı bıraktıydık. Göle girişlerde ücretli olunca biz direkt orman yolundan gidiyoruz. Karavanımızda. Ama buralarda da orman yolunda da piknik yapanlar var buralarda. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde de arazi gezisi yapmış oluyoruz. Karavanımız şu tepenin arkasında. Umarım sesim geliyordur yani. Şu an yaylana yaylana gidiyoruz ha.
Balık.
Abi yeter artık. Kapat.
Buralar güzel çıkıyor ama.
Artık karavan buraya kadar gelir bence. Gelmez mi?
Gelmez.
He? Buraya.
Beni hiç alma zaten. Kafama bak. Beni çekme kocacığım.
Kızım ne istiyorsun sen?
Git babanın yanına otur dışarıya.
Sen niye dışarı oturmuyorsun?
Meyve suyu baban koysun orada sana. Aldım ben sana meyve suyu.
Evet. Şimdi buraya bir kahvaltı hazırlayacağız. Yerimizi değiştirdik. Gece burada kalmak yasakmış. Tam şurada kalıyorduk. Oradan gölün dışına çıktık. Sabah yeniden gölün içine girdik. Yani bir yasak koymuşlar. Biz de çıkarız, kapının önünde yattık. Kızım da burada. Merhaba de kızım.
Güzel bir kahvaltı yapıp geldik.